Dün arabamı yıkamaya gittim bir benzin istasyonuna. Ee, arabamı yıkarken Instagram takipçilerime mini bir klip çekmek istedim. Telefonu oraya sabitledim, bir şeyin içine koydum. Ee, tam o sıra arkamı döndüm, köpük makinesine para atmaya giderken düşündüm. Acaba dalgınlıkla telefonumu unutursam diye. Bunu düşündükten sonra arkamı döndüm, telefonuma bakmak istedim. Baktığımda telefonum yoktu. O anın, o anın şokuyla e, bağırdım hani telefonum nerede diye. E, o an kimse duymadı. Etrafa baktığımda koşan bir köpek gördüm. İnsan yoktu. Koşan bir köpeğin ağzında da benim telefonum vardı. İlk bir şok geçirdim, hani köpeğin arkasından gittim. Yavaşça yürüdüm, koşmak istemedim. Koşsam kaçacak biliyordum çünkü. Ee, yavaşça yürüdüm köpeğin yanına ve hani telefonumu almaya çalıştım. Hani sakin hareketlerle istedim, hani ver dedim hani. Yanlışlıkla ağzından düşürdü. Tabii geri almaya çalışırken ben ayak bastım hani telefonuma. Ben de almaya çalıştım. Öyle bir kısa şey yaşandı. Bu olayı fark eden abilerim zaten yardıma geldi. Öyle kısa bir şok yaşadım. O an hani gülsem mi, ağlasam mı, hani telefonum yok. Hani bir köpek tarafından kaçılıyor. Hani köpekten korkuyorum. Köpekten korkan biri olarak. Hani köpek, koşan köpeğe karşı bir fobim var. Hani bir de sokak köpeği. Yani değişik duygular içerisindeydim ve ilk defa başıma böyle bir şey geldi. O an şöyle oldu. Ben arabayı yıkadım. O anın şokuyla hani telefonun kayıtlı olduğunu farkında değildim artık. Unutmuştum o anı. Eve gittiğim an hani ben video çekmiştim diye hatırladım. Klibe bakayım dedim. Bir baktım köpeğin o anı kayıtlara geçmiş. Bunu hemen sosyal medyada paylaştım. Ee, öyle viral oldu. <laughs> Ee, arabamı yıkamaya gittim. Instagram takipçilerim için de mini bir video çekmek istedim. O yüzden telefonumu yere sabitledim. Instagram takipçilerime mini bir video hazırlamak istedim. Ee, o sırada köpük makinesine para yapmaya gittiğimde aklıma telefonumun başına bir şey gelebilir mi diye düşüncesi geldi. Arkamı döndüğümde telefonum yoktu. Tabii telefonumun olmay- olmadığını fark ettiğimde kısa bir çığlık attım hani nerede telefonum diye. Bir baktım koşan köpeğin ağzında telefonum.